Herkese merhaba değerli dostlar. Demin yüz yirmi bir olmuştuk. Şimdi bu videomuzda ise derece basacağız. Ve kadromuzu bir gen daha geliştirmeye çalışacağız. İlk derecemizi Cristiano Ronaldo'ya basıyoruz. Donduran etkinliği almak isteyen varsa bu kartı ve bütçesi yetiyorsa kesinlikle alsın. Muhteşem bir kart. Yani ben Werner kullanıyordum, ondan buna geçtim. Aradaki fark inanılmaz. Werner ayaksız, piç kurusu hep dışarı atıyordu. Ronaldo'yu derece üç yaptık. Evet. Güzel. Görünüş güzel. Seviyorum bunu ya. Yakışıklı adam. İkinci derecemizi yine sabah olduğu gibi Koke'ye basıyoruz. Kokeciğim al sana bunu basayım. Evet, kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu lütfen beğenin arkadaşlar. Dislike atan şerefsizdir. Lütfen atmayın. Rica ediyorum. Ve Koke'yi derece iki, derece üç yaptık ve video burada bitti. Görüşürüz.